Hepinize arkadaşlar, bugün saatte. Evet arkadaşlar, gelin yepyeni bir seriye başlayacağım. Bu serinin adı da kanalınızı tanıtıyorum falan olacak. İşte kanalınızla ilgili e, şeyler falan yapacağım, işte bakacağım. Ve arkadaşlar tek yapmanız gereken de yorumlarda arkadaşlar kendi kanalınızın ismini yazmanız lazım. Ya da gerek yok. Sadece ben derseniz olur. Yani ya da bir de derseniz olur. Yani bir de bir deseniz de olur. Yani bir veya ben diyeceksiniz. Eğer eğer ikisinden birini derseniz ben başkasından birini seçerim. Yani belki siz çıkarsınız, belki başka bile. Yani çıkamazsınız da sorun değil. Tekrardan yine yapabilirsiniz bunu. Neyse, sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.